Arkadaşlar, bugün size Nokta Makro'nun üretmiş olduğu Legend'i tanıtacağız. Legend da deniliyor. Ee, cihazımız yirmi sekiz başlık, karbon fiber şaft, orta şaft metal, kolay kullanım, üç metre suya girer. Multifrekans bir modu, multifrekans iki modu, dört noktadan kırk kilohertz'e kadar, e, çıkan bir cihazımız. Cihazımız elimize yeni ulaştı ve tanıtımını size yapacağız. Tanıtıma başlamadan önce Çetin Akar kanalına abone olmayı unutmayın. Kısaca bir tanıtım yapayım. Toprak balansı, sağa sola yön tuşu, yukarı aşağı yön tuşları, pinpoint, OK tuşu, frekans değiştirme yani multi bir, multi iki, dört, on, on beş diye gidiyor. Demir silme, açma kapama ve e, ayar bölümü. Cihazımız buradan açılıyor arkadaşlar. L C D ekran. Cihazımızın buradan direkt derinliğini düşürebiliriz. Buradan direkt yükseltebiliriz. Şuradan kolay kullanım modlara girebiliriz. Ee, sert zemin, dağlık arazi, saha bir modu. Saha iki modu sürülmüş topraklarda genelde daha iyi performanslı. Sahil modu ve bu da nugget altın, altın modları. En iyi tercih edilen mod, e, saha iki to-, sürülmüş toprak arazi. Şuradan da kilohezleri değiştirebiliyoruz. yirmi kilohertz, kırk kilohertz, multi bir, multi iki. E, burada tercih edilen, bizim kendi tercih ettiğimiz multi bir programı. Buradan ayar bölümüne giriyoruz. Şu görmüş olduğunuz birinci mod. Şuradan OK tuşuna bastığınız zaman cihaz otomatik hava ayarını yapıyor arkadaşlar. Ee, o şart, hava şartlarına en uygun, e, ayarı seçiyor ve kendi okeyliyor. Burada cihazın sallama hızı var. Burada cihazın dışarıya ses verme, ses yükseltme modları var. Ee, bu görmüş olduğunuz, yukarıya çıkalım hemen. Ee, şöyle ineyim. birden iki, dört, altı, altmış ses modları var. Şuradan altıya geldiğiniz zaman demir tarzı metallere Bu şekilde bir tepki veriyor. Değerli metallere de görmüş olduğunuz gibi böyle bir ses veriyor. Şuradan diğer seçeneklere girelim. Skalaları görüyorsunuz. Bunları kendiniz düşürüp yükseltebiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz ses, e, ses skalaları bunlar arkadaşlar. Değerli metallere veyahut da istenmeyen metallere hangi modlarda ses vermesini istiyorsanız ona göre ayarlıyorsunuz. E, ben hepsini on yaptım cihazda. Okeyledikten sonra diğer ses melodilerine giriyorsunuz. Burada da aynı şekil e, ses giderek yükselsin diye derinlik arttıkça ses dışarıya daha yüksek vermesi için ben yirmi beş, yirmi, on beş, on ve beş yaptım. E, tabi bu tercihler size kalmış. Buradan yine aynı şekil ses skalaları, melodi skalaları, melodileri metalin tarzına göre değiştirebiliyorsunuz. E, buradan yine okeyledikten sonra e, zemin sesi, threshold sesi dediğimiz e, yükselttiğiniz zaman Minelab beş binlerde, dört bin beş yüzlerdeki gibi bir eşik sesi veyahut da Vice serilerindeki gibi zemin sesi meydana geliyor. E, aşırı yükselttiğiniz zaman arazide rahatsız edici bir ses oluşuyor. Bunu düşürüp de iki gibi e, bölüme getirdiğiniz zaman cihazın sadece çalıştığını hissedebiliyorsunuz. E, bu da aynı şekilde ona destek amaçlı konulmuş e, bir mod. Okeyledikten sonra e, kullanıcı bir, kullanıcı iki, kullanıcı üç, kullanıcı dört moduna gelip cihazı kaydedebiliyorsunuz. Ekran ışığı arkadaşlar, buradan yükseltebiliyorsunuz. E, metali gördüğünde direkt ekran yanıp söner A birde. E, A ikide de aynı, A üçte de aynı, A dörtte de aynı. Biz bunu düşürüyoruz. Şöyle bire getiriyoruz. Bu şekilde arazide gezerken kapatabiliyorsunuz. Yalnız cihazı açıp çalıştırdığınız zaman yine e, tekrar ekran ışığını kapatmanız gerekiyor. Biz şimdi tanıtım yaptığımızdan dolayı ekranı en düşük seviyeye aldık. Şuradan titreşim moduna geliyoruz arkadaşlar. Titreşim modu e, sahil aramalarında kullanılan bir mod. E, Türkiye'de sahil aramalarında su altına indiğiniz zaman iki metre üç metre e, indiğiniz zaman metali gördükçe cihaz titreşimle size e, sinyal verir. Şu görmüş olduğunuzda şuradaki ekran ışığını görüyorsunuz arkadaşlar. E, gece aramalarında bu ışığı kullanabiliyorsunuz. Bunu kapatıyoruz. Bu da Bluetooth'a gelen e, Bluetooth bağlantı, bağlantısıyla alakalı olan bir durum. Bu da cihazımızda saatin kaç olduğunu şuradaki şeyden görebilirsiniz.
Saatin kaç olduğunu öğrenmek istiyorsanız. Ee, onun yanındaki de arazide kaç saat gezdiğinizi e, öğrenebiliyorsunuz. Kaç saat gezmişsiniz, dolaşmışsınız, onu da yapabiliyorsunuz. Ee, şuradan tekrar çıkış yapıyoruz. Cihazın buradan e, iş yeri içerisinde olduğundan dolayı biz derinliğini düşük tuttuk. E, multi bir frekansında cihaza ufak bir test yapacağız arkadaşlar. Size hemen e, ufak bir test gösterelim. E, daha sonra arazideki performans ayarlarını falan tekrardan gözden geçireceğiz. bir lira, pardon bir kuruş. E, kameraman arkadaşımız ısrarla bir kuruş diyor. Abi her şeyden önce ben şu taşları size bir göstereyim. Şimdi üçüncü kiremitte sinyala düşük verme sebebini söyleyeyim. Ee, diğer V L F tarzı cihazlarda şuradan cihazımızı kapatıp geri kalanını anlatacağım size arkadaşlar. Buradan kapatıyoruz. Onu anlatayım size. Ee, X P serilerinde de var bu. Minelab G P X serilerinde de var. Ee, Legend'de de bu şey yapmışlar. Yakından uzağa doğru sinyali zayıflaştırıyor. Ee, kiremitleri de o yüzden tuttuğunuz zaman e, uzaktaymış gibi size bir zayıf bir sinyal veriyor cihaz. Yani bununla gezerken kulaklık her zaman için çok önemli. Özellikle bu cihazda kulaklık kullanmanızı tavsiye ederiz. Çünkü e, X P kullanan arkadaşlarımız olsun, Minelab kullanan arkadaşlarımız olsun, e, bu seslere alışkınlardır. Yeni kullanıcılar için e, tavsiyemiz kulaklıkla kullanılmalı. Burada görmüş olduğunuz gibi Nokta Makro'nun yeni ürettiği çok şahane bir kulaklık sistemi yapılmış arkadaşlar. E, standart ve normal paketlerinde bu kulaklık çıkıyor içinden. E, cihazı biz de kendimiz de biraz acemisi olduğumuzdan dolayı e, cihazı kullandıkça size tekrar videolar göstereceğiz. Videolar atacağız. Ben Çetin Akar, hepinize teşekkür ederim. Videomuzu izlemeden önce kanalımıza abone olmanızı tavsiye ederiz. Hepinize teşekkür ederim. Hayırlı günler.